Erzurum polisi suçlulara göz açtırmıyor. 2024'te 2 milyonu aşkın kişi sorgulandı. Çeşitli suçlara karışan 13.361 kişi yakalandı ve 287 kişi tutuklandı. Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri 2024 yılı boyunca sahadaydı. Yıl içerisinde toplamda 2 milyon 132 bin 641 şahsın sorgulaması yapıldı. Söz konusu süreçte olaylara karışan 13.361 kişi yakalandı ve 287 kişi tutuklandı. Asayiş Şube Müdürlüğü tarafından yapılan 11 projeli dosya kapsamında 52 şahıs yakalandı. Bu şahıslardan 9'u adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı, 21 kişi ise tutuklandı. Yapılan 11 projeli dosyada 4 adet tabanca, 2100 Amerikan doları, 21 adet cep telefonu, 2 adet bilgisayar, 2 adet flash bellek ele geçirildi. Yürütülen çalışmalar sonucunda 94 tabanca, 91 kuru sıkı tabanca, 48 av tüfeği, 1609 fişek, 952 bıçak, 1763 gram narkotik madde ele geçirildi. Erzurum'da 2024 yılında Kabahatler Kanunu kapsamında toplamda 3041 şahsa 9 milyon 31 bin 518 lira cezai işlem uygulandı.